Merhaba, dersime hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, D G S ales tayfa için konu anlatımlarına devam ediyoruz. Paragraf konusunun bir diğer alt başlığıyla sizlerle birlikteyim. Bu dersimizde paragrafa cümle ekleme, paragrafta boşluk doldurma sorularına bakacağız. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi kıymetli dostlarım, bu tarz soruları çözebilmek için öncelikle paragrafın yapısını bir hatırlamamız lazım. Paragraf uzun bir yazıya benzer, kompozisyon yazısına. Tıpkı kompozisyon yazısında olduğu gibi giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşur. Giriş bölümüne baktığımızda orada genellikle konunun belirlendiğini görüyoruz. Bu bölüm bağımsız bir cümle özelliği gösterir. Yani kendisinden önce bir cümleye bağlantılı ifadeler cümlelerin girişinde yoktur. Hiçbir paragraf giriş cümlesi şöyle ki, halbuki, kısacası, ama, fakat, oysa, bundan dolayı, yine de, bu nedenle, ne var ki, bunun için gibi kendini bir önceki cümleye bağlayacak bağlayıcı ögelerle başlamaz. Gelişme bölümü ise girişte ele alınan konunun anlatıldığı, geliştirildiği, örneklendiği, sonuç bölümüyle arasında köprü vazifesi kurduğu bölümdür. Unutmayalım. Sonuç bölümü ise paragrafta anlatılan düşüncelerin özetlendiği ve son sözün söylendiği bölümdür. Çoğu zaman özetleme yapıldığı için öyleyse sonuç olarak kısacası, demek ki, yani, böylece gibi bağlayıcı ögelerle başlaması da muhtemeldir. Şimdi gelelim paragrafa cümle ekleme sorularına. Bu konu başlığıyla ilgili bu parçada boş bırakılan başı, sonu, ortası vesaire yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir tarzında sorular çıkıyor. Bu tip sorularda paragrafın düşünce akışına çok dikkat etmek gerekir. Bizim tekniğimiz ise ileriye ve geriye yönelik soru sorma yöntemi olacak ve bu yöntemle birlikte bu yöntemi geliştirerek bu tarz soruları rahatlıkla çözmeye başlayacağız. Peki hocam bu ileriye ve geriye yönelik soru sorma tekniği ne ola ki? Şöyle, bak karşımda benim bir cümle var. Bu sorunun yanıtını masalını yitiren devi okurken buldum. Şimdi bu cümle bir alıntı cümle, bir öncesi var, bir de sonrası var. Elimde şu anda cümlenin öncesine ve sonrasına dair hiçbir ipucu yok. Elimde hiçbir ipucu yok. Ben şıklara inip öncesini ve sonrasını elbette bulurum. Ama bu kalabalık bir ortamda sana tarif edilen bir adamı aramaya benzer. Ama eğer elimde buraya gelecek olan cümlelere dair bazı ipuçları varsa bu kalabalık bir ortamda tanıdığın bir adamı aramaya benzer. İşte bizim yöntemimiz bu işe yarayacak. Şimdi bak, Bu sorunun yanıtını masalını yitiren devi okurken buldum cümlesine şu soruyu soruyorum. Hangi sorunun? Sorduğum bu sorunun cevabı şuraya gelecek olan cümlenin içinde olacaktır. Çünkü bak bu sorunun diye başlamış. Ben de hangi sorunun diyorum. İşte o hangi soru şu cümlede geçecektir. Peki yanıt neydi diye soruyorum. Yanıt neydi? Gelecek olan yanıt şuradaki cümlelerin içinde olacaktır. Hangi sorunun sorusu geriye gitti. Yanıt neydi sorusu ileriye gitti. Ömer Seyfettin Çağdaş Türk Edebiyatı'nın temellerini atmıştır. Soru soruyorum. Nasıl atmıştır? Gelecek olan cevap, dikkat edin, şuradaki cümlelerin içinde olacaktır. Dolayısıyla bu soru ileriye gitti. Hocam bu soruya geçmişe yönelik soru sorabilir miyiz? Ömer Seyfettin Çağdaş Türk Edebiyatı'nın temellerini atmıştır. Dikkat edin, tipik bir giriş cümlesi bu. Kendisinden önce bir cümle bulunmayacağı için zaten buna geriye yönelik soru soramayız dostlarım. Şunu da, pardon, böyle bir şey demek büyük bir yanılgı olur. Soruyorum, nasıl bir şey demek? Nasıl bir şey demek? Soru geriye gitti. Şuradaki cümlenin içinde bu sorunun cevabı olacaktır. Şunu da unutmamak gerekir ki çevremizdeki olaylara, durumlara, varlıklara, nesnelere başkaları da bakmıştır. Neyi unutmamak gerekir? Ha, buradaki cümlede neyi unutmamak gerekir sorusunun cevabı olur. Peki başkaları da bakmıştır. Nasıl bakmışlardır? Nasıl yaklaşmışlardır? Soru ileri gitti. Şuraya gelecek olan cümlenin içinde bu sorunun cevabı olması lazım. Gözlem ve deneyimlerimiz yoksa o konudaki kitaplara başvururuz. Hangi konudaki kitaplara? Evet, şuradaki cümlede hangi konudaki kitaplara sorusunun cevabı olacaktır. Hep orada bizim de yaşlamamızın, yaklaşmamızın yasak olduğu yerde dururdu dedemin radyosu. Hep orada. Soru soruyorum. Nerede? İşte o sorunun cevabı şurada olacaktır. Soru geri gitti. Gelin bunu bir soruyla örnekleyelim. Şimdi paragrafı okuyoruz. Bu türler içinde en çok romanlarımı severim. Daha sonra öykülerim, oyunlarım gelir. Bunlardan başka aruzla yazdığım şiirlerim de var. Yapıtlarımın değerine gelince yapılan eleştirilerin büyük bir bölümü olumlu. Bu da onların belli bir düzeyde olduğunu gösteriyor. Şimdi ben şu cümleye geriye yönelik soru soracağım. Bu türler içinde en çok romanlarımı severim. Hangi türler? Hangi türler? Şuraya gelecek olan cevabın içinde tür sözcüğü, hangi türler sorusuna cevap verecek bir ifade olması lazım. Haydi bir bakalım. İlk romanlarımın ödüle layık görülmesinden mutluluk duydum. Hangi türler? Geç. Yaptığımın kolay olmadığı, kolaydan hoşlanmadığım herkesçe bilinir. Hiç alakası yok. Bu konuda arayış içinde olduğum ve amaçlı davrandığım söylenir. Hangi türler? İlgisi yok. Edebiyat alanında farklı türlerde ürün verdiğim doğrudur. Bu türler içinde en çok romanlarımı severim. Hangi türler? Farklı türler. Evet, kesinlikle sağladı. Cevabımız D seçeneği. Yazdıklarımın değişik konuları içerdiğini ve eleştirildiğini biliyorum. Evet, burada da yine hangi türler sorusuna cevap alabileceğim bir nokta, bir kısım yoktu.
Evet, bu sefer sona cümle getireceğiz dostlarım. Bu sefer ileriye yönelik sorular sormalıyız. Hadi bakalım. Günümüzde insanlar arası ilişkilerin genellikle çıkar temelli oldukları dikkat çekiyor. Çıkarı biten kişi karşı tarafı o andan itibaren düşünmüyor bile. Oysa çok değil birkaç yıl öncesine gittiğimizde insanlar arası ilişkilerin tamamen insaniyet üzerine kurulu olduklarını görürsünüz. Bu durum insanı umutlandırmış olsa da şimdilerdeki ilişkilerin temeli üzücü. İnsan şöyle bir düşünüp ne olacak bundan sonra diye soruyor. Aldığı cevap da çok net. Gittikçe yozlaşan, yozlaşan insan ilişkileri. İnsan ilişkilerini bu boyuta getiren yine bizleriz. Çocuklarımıza dostluğu, arkadaşlığı bir türlü öğretemedik. Bundan sonra bu konuda çok dikkatli olmalı ve soru soruyorum. Ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız? Bir de hangi konuda? Bu konuda. Hangi konuda? Değil mi? Hangi konuda ne yapmalıyız? Hangi konuda sorusunun cevabı belli. Çocuklarımız. Çocuklarımızla ilgili konuda çok dikkatli olmalı ve ne yapmalıyız ya da ne yapmamalıyız? Demek ki gelecek olan cevabın içinde bir eylem planı, yani ne yapacağımız ya da ne yapmayacağımızla ilgili bir bilgi, bir de çocuklarla ilgili bir bilgi olması lazım. Hadi şıklara bakalım. Çıkar ilişkilerinin azalması yönünde kayıtsız kalmalıyız. Tam tersi, kayıtsız kalmamamız gerekiyor. İnsanlar arası ilişkilerde çok daha dikkatli olmaya çalışmalıyız. Tamam da çocuklar nerede? Geçtim. Gelecek kuşaklara dostluğu, arkadaşlığı iyice öğretmeliyiz. Aha da çocuklar. Gelecek kuşaklara, yani çocuklara dostluğu, arkadaşlığı iyice öğretmeliyiz. Evet, cevabımız bu olacak. Çıkara güvenen insanlardan uzak durmalıyız. İlgisi yok. İlişkilerin temelleri üzerinde bol bol okumalıyız. Ne okuması kardeşim? Cevabımız C seçeneği olacaktı. Peki şimdi gelelim. Dikkat demişiz. Paragrafa yine cümle ekleme sorusu ama bu sefer numaralandırılmış cümlelerden birine e, cümle ekleme soruları. Bu sorulara çok dikkat etmek lazım sevgili dostlarım. Zira bu tarz soruları çoğu zaman doğru çözüyorsunuz, yanlış işaretliyorsunuz. Niye? Soru kökünü anlamadığımız için. Şimdi birinci adım bu tip sorularda önce soru köküne odaklanmak olmalıdır. Hangisinden sonra, hangisinden önce, hangisine? Önce şu altı çizili yere bir odaklanalım. Yani cümleyi ben nereye getireceğim? İki, paragrafa elbette geçmiyoruz. Verilen cümleyi zihnimizde birkaç kelimeyle özetlemeye çalışıyoruz. Bilgi yönünden eksiklerim vardı. Bunu bir özetle zihninde. Bilgi yönünden eksiklerim vardı. Ha, bu, bu bir öz eleştiri. Tamam, öz eleştiri cebime koydum. Adamın kendini eleştirdiği bir şey var. Tamam. Şimdi paragrafa geçiyorum. Paragrafa geçince de cümleler arasında bir kopukluk var mı? Bir böyle bir zıplama var mı? İleriye ve geriye yönelik soru sorma tekniğini de burada kullanabilirim elbette. Haydi bakalım. sekiz küçük roman yayınladım. Ne güzel. Ama bunlardan biri dışında öbürleri beni fazla doyurmadı. Neden doyurmadı acaba? Yeniden inceleyince neden doyurmadıklarını anladım. E nedenmiş? Bunun üzerine şu kanıya vardım. Sağlam bir kültürel temele dayanmayınca iyi sanat yapılamaz. Özellikle roman ve hikaye sağlam bir kültür ister. Bir kopma sezdik. Bir de şuna dikkat edin bakın.
Yeniden inceleyince neden doyurmadıklarını anladım. İleriye yönelik soru soruyorum. Neden doyurmadılar? Kalan kısımda bunun bir cevabı var mı? Yok. Bunun üzerine şu kanıya vardım. Neyin üzerine kardeşim? Geçmişe yönelik soru sordum. Bunun da cevabı yok. Yani şu dördün öncesi yok belli. Üçün sonrası yok. Sorduğum sorulara cevap alamıyorum. E benim cebimde ne vardı? Öz eleştiri. Şimdi neden doyurmadıklarını anladım. Neden kardeşim? Çünkü bilgi yönünden eksiklerim vardı. Bunun üzerine, yani bilgi yönünden eksiklerim olması üzerine şu kanıya vardım. Sağlam bir kültürel temel falan filan bunlar lazım. Müthiş, bak bulduk. Şimdi hangisinden sonra dedi? Üçten sonra. Kurban olduklarım dikkat. Hangisinden önce? Aynı soru. Üçten sonra gelecek olan hangisinden önce gelir? Dörtten önce gelir hocam. Tamam. İşte en tehlikeli soru. Numaralanmış yerlerin hangisine? Bak çok dikkat. Numaralanmış yerlerin hangisine? Yani numaraya koyacaksın cümleyi. Numaraya koyacaksın. Numaraları boyadım bak. Şimdi üçüncü cümleden sonra gelecek olan cümle hangi numaraya gelir? dörde gelir. dört beşe kayar, beş altıya kayar. Evet, burada da cevabımız D seçeneği oluyor dostlarım. Çok dikkat etmeliyiz. Peki, haydi örnek sorulara devam edelim. Bu parça aşağıdakilerden hangisiyle en iyi şekilde tamamlanabilir? Fiziksel veya zihinsel sorunu olmayan her öğrenci başarılı olur. Hiçbir öğrenci yeteneksiz değildir. Olsa olsa yetenekleri geliştirilmemiş öğrenci vardır. Doğru eğitim öğrencilerin tümünü iyi yetiştiren, iyi olanları ise bilim adamlığına hazırlayabilen eğitimdir. Bunun dışında getirilen çözümler pek işe yaramaz diyecek değil mi? Çözümler ne işe yarar? Cevap belli aslında. Pek işe yaramaz gibi bir anlam vermeli. Bir bakalım, bize yeni bir bakış açısı kazandırabilir? Hayır. Sorunu kökünden çözebilir? Hayır. Olumsuz bir şey arıyorum. Toplumsal gelişmeyi sağlayabilir? Hala olumlu. Hiçbir zaman köklü çözümler olmayacaktır. Müthiş. Aldatmacaya yönelik değil, gerçekçi olmalıdır. Yine olumlu. Sadece şıklara baktığımızda bile bir tanesinin olumsuz, diğerlerinin olumlu olduğunu görüyoruz. Buradan bile çıkabilir. Soruları alın elinize oynayın dostlar. Yani birazcık kurnaz yaklaşın sorulara. Şıklarda bu tip durumlarda olabilir. Peki bir soru daha. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra, önce buraya odaklandım. Başım gözüm üstüne denilerek misafir saygıyla karşılanır, baş köşede ağırlanır. Ha, misafirin karşılanması. Tamam. Bunu da cebime koydum. Şimdi paragrafa çıkıyorum. Kopukluk var mı? Böyle bir zıplama, bir, bir anda bir yere geçme. Cebimde de bilgim var misafirin ağırlanış şekli. Haydi bakalım. Misafirin çok önemli yer tuttuğu Anadolu kültüründe gelen misafiri iyi ağırlamanın ötesinde misafirin bolluk ve bereket getireceği inancı da vardı.
Fakat bunun yanında misafirin de uyması gereken kurallar vardır. Neyin yanında kardeşim diye geçmişe yönelik soru sordum. Cevap alabiliyor muyum? Hayır. Zaten bir konuyu bir böyle bir hemen bir geçiş sağladı. Orada da bir sıkıntı var. Neyse devam edelim. Fakat bunun yanında misafirin de uyması gereken kurallar vardır. En önemlisi misafir umduğunu değil bulduğunu yerdir. O kurallardan biri bu olabilir mi? Olabilir. Misafir içine girdiği topluluğun kurallarına hala kural diyor. Saygı göstermeli, onlara uymalıdır. Bu kural yalnızca hangi kural? Önceki kurallar, saydığı kurallar. Yalnızca evlere misafir olanlar için değil, eski han ve kervansaray müşterileri için de geçerlidir. Ya şu beş dördün, üç dört üçün değil mi? Ne güzel devamı. Biz şu ikiye geçerken bir kopma görmüştük. Misafirin çok önemli yer tuttuğu Anadolu kültüründe gelen misafiri iyi ağırlamanın ötesinde misafirin bolluk ve bereket getireceği inancı da vardır. Başım gözüm üstüne denilerek misafir saygıyla karşılanır, baş köşede ağırlanır. Değil mi? Fakat bunun yanında, yani biz üzerimize düşeni yaptık. Bunun yanında misafirin de uyması gereken kurallar vardır diyerek, bak dikkat et, ikinci cümleden sonra hep bu kurallardan bahsetti. Ve bunlar hep birbirine bağlantılıydı. Hangisinden sonra dedi? Birinci cümleden sonra gelecek. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktı. Evet, bir sorumuz daha var. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre ne gelmelidir? Ünlü eleştirmenlerimizden biri, deneme yazıyorsanız belli bir birikiminiz, söyleyecek sözünüz olmalı diyor. Çünkü onun hem engin, onun, geçmişe yönelik soru sor. Kimin? Kimin? Burada onun cevabı olması lazım. Çünkü onun hem engin bir bilgi birikimi hem de söyleyecek pek çok sözü vardır. Engin bir bilgi birikimi hem de söyleyecek sözü. Bir bakalım. Söyleyecek sözünüz olmalı diyor. Kendisi de öyle bir eleştirmen olmak istiyor. Çünkü o da böyle. Olmadı pek ama bir dursun. Bu söz o yazarımıza çok uyuyor. Niye uyuyor? İleri yönelik soru sordum. Çünkü onun hem engin bir bilgi birikimi hem söyleyecek sözü var. Bu daha güzel oldu. Kimileri onun bu görüşüne katılmıyor. Ne alakası var? Bu nitelikleri taşıyan pek çok sanatçımız var. Onun dedik, onlar demedik. Geçtim. Bu niteliklerden yoksunsanız eleştirmen sayılmazsınız. Onun sorusunun cevabı bu cümlede yok. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktı dostlarım. Evet. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için, ki destekleriniz çok önemli dostlarım. Şimdi sıra sizde. Kitabımızdan bu konuyla ilgili örnek testleri, üç dört tane test olması lazım. Çözüyorsunuz. Çözemediğiniz, yapamadığınız, anlamadığınız sorular için kare kodu okutup çözümüne bakarak niçin yanlış yaptığınızı anlamaya çalışıp bu konuyu pekiştiriyorsunuz ve öğreniyorsunuz. Bundan sonra da soru kaçırmıyorsunuz. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.